Herkes bu binayı dışarıdan farklı tanıyor. Devlet binası gibi zannediyorlar. Aslında burada kurutulmuş etler, yumurtalar ve içi dolgulu peynirlerin satıldığı yer. Fiyat olarak da çok uygun. Yolunuz düşerse bir uğrayın derim.
Bosna'dan bahsetmişken damak tadı nefis mutfağından da bahsetmeden geçemeyeceğiz. Cevapçiçi, börek, beguva çorbası, dolma ve sarmalar, pideler, baklavalar ve şerbetli elma tatlısı diye adlandırdıkları tuhahija ve kahve kültürü ise hala otantik yapısını koruyor.
Sonsuz Ateş Anıtı. İkinci Dünya Savaşı'nda Saraybosna'nın kurtuluşu için asker ve sivil kurbanların anısına 1946'da yapılmış. Ferhadiye ve Tito Caddesi'nin birleştiği yerde görebileceğiniz bu ateşi 2011 yılında bir grup söndürmeye kalkmış ama çevredeki turistlerin gayreti sayesinde tekrar yanmış. 1946'dan günümüze kadar hep yanıyor. Düşünce bakımından güzel olduğunu düşündüğüm bu anıtı yürüyüş esnasında mutlaka göreceksiniz. Akşam üzeri Saraybosna sokaklarını gezerken gördüğüm bazı görüntüleri de sizinle paylaşmadan yapamıyorum. Srebrenica'da masum Boşnak halkına yönelik soykırımın en yürek burkan sahnelerinden biri, Baba Ramo'nun oğlu Nermin'e teslim olması için seslenirken, Sırp askerlerinin sözde hiçbir şey yapmayacağını söylemesi oldu. Ramo ve oğlu Nermin Ver, 2008 yılında Srebrenica yakınlarında bir toplu mezarda kazı ekibi tarafından bulunuyor.